Yedi Başak İnsani Yardım Derneği'nin değerli bağışçıları. Afrika Çad'dayız. Sizlerin vermiş olduğu desteklerle bu ameliyathanede hastalarımızı katarak ameliyatı yaptıracağız. Allah sizlerden razı olsun. Bu insanlara umut oldunuz. Biz de o umuta yardım etmeye çalışıyoruz. Çaresizlere çare olmak kadar güzel hiçbir şey yok. İki gözü görmüyordu. Diyordu ki oğlumu üç yıldır hiç görmüyorum. Tam zamanında geldiniz. Oğlumu dünya gözüyle görmeye başladım. Hala gözlerinde yaş var. Yedi Başak, iyi ki varsınız. Nelere kadirsiniz? Bunlar karı kocalar. İkisinin de sol gözü katarak olmuş. Diğer gözleri de az görüyor. Sayenizde bu insanlar artık dünyayı daha hoş görecekler. Bu minik yavrumuzun sağ gözünde katarak oluşmuş. Minik bir yavruya gören göz olacağız. Sizler iyi ki varsınız. Bu insanlara umut oldunuz. Bu insanlara çare oldunuz. Bu insanların amin deyişine şahidiz. Bu insanlar vallahi size dua ediyor. Rabbim sizden razı olsun. İyi ki varsınız. Allah sizin merhametinizi artırsın. Allah'a emanet olun.